Ve hesaplamalarla ilgili üçüncü testimize geldik. Eksi on derecede otuz gram buzu otuz derecede otuz gram su haline getirmek için gerekli olan ısı miktarı kaç kilojüldür diye soruyor. Grafik üzerinde gösterelim. Eksi on derecede önce sıfıra getireceğim. Sıfırda eriteceğim. Erittikten sonra sıcaklığını otuz dereceye getireceğim. Birinci bölgede Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. İkinci bölgede burası bir, iki, üç. M çarpı L erime. Üçüncü bölgede yine M C delta T formülünü kullanacağım. Kütlesi otuz gram. C'si birinci bölgede buzdur. iki nokta sıfır dokuz. Sıcaklık farkı eksi ondan sıfıra geleceği için on. Kütlesi otuz gram. Erime ısısını üç yüz otuz dört nokta dört Joule verdi. Artı kütlesi otuz gram. Üçüncü bölgede artık sudur. dört virgül on sekiz çarpı sıcaklık farkı sıfırdan otuza çıkacağı için otuz. Soruda kilojül cinsinden istiyor. Bulduğum değer joule cinsinden olacağı için bulduğum değeri bine bölmem lazım. Çıkan sonuç on dört virgül dört yüz yirmi bir kilojül yapacaktır. E seçeneği doğrudur. Soru iki. Yukarıda verilen tepkimenin standart tepkime ısısı kaç kilojüldür diye soruyor. Oksijen elementleri, oksijen almayacağım. Oluşum ısısı sıfırdır. Delta H'ı yazarsam üç tane karbondioksit, iki tane su, eksi C iki H dört şeklinde göstereceğim. Karbondioksit gördüğüm yere eksi üç yüz doksan dört, su gördüğüm yere eksi iki yüz seksen altı, C iki H dört gördüğüm yere de eksi elli iki yazacağım. Bunların toplamı eksi bin üç yüz sekiz kilojül olacak. Soru üç. Bir miktar C üç H sekizin tamamen oksijenle yakıldığı zaman yedi nokta iki gram su ve bir miktar karbondioksit oluşmaktadır. Propanın molar yanma ısısı eksi iki bin iki yüz yirmi iki kilojül bölü moldür. Buna göre hangisi yanlıştır diye soruyor. C üç H sekiz oksijenle yakalım. üç mol karbondioksit, dört mol su oluşacaktır. Oksijen altı karbondioksitle sekiz, dört tane de suda var. Toplam on tane yapar. Burayı beş ile çarptım. iki bin iki yüz yirmi iki kilojüllük ısı açığa çıktığını söylüyor. Bana oluşan suyun yedi virgül iki gram olduğunu söylüyor. Önce molünü bulalım. Kütle bölü M A yedi virgül iki bölü on sekizden sıfır virgül dört mol yapar. Eğer su sıfır virgül dört mol ise karbondioksit sıfır virgül üç mol yapar. Oksijen sıfır virgül beş mol yapar.
C üç H sekiz ise sıfır virgül bir mol yapar. Açığa çıkan ısı ise iki yüz yirmi iki nokta iki kilojül olur. on üç nokta iki gram karbondioksit oluşur diyor. Mol sayısı sıfır virgül üçtü. sıfır virgül üçü kırk dört ile çarparsam on üç nokta iki yapar. A seçeneği doğru olur. dört nokta dört gram C üç H sekiz dedi. Mol sayısı sıfır virgül bir, M A'sı kırk dört. Çarparsam dört virgül dört gram yapar. sıfır virgül dört mol su oluşmuştur. Zaten bulduk. Suyun mol sayısı sıfır nokta dörttü. iki bin iki yüz pardon iki yüz yirmi iki nokta iki enerji kullanılmıştı diyor. Burada enerji kullanılmıyor. Enerji açığa çıkıyor. O yüzden D seçeneği yanlıştır. on altı gram oksijen kullanılmıştır. sıfır virgül beş mol bulmuştum. sıfır virgül beşi oksijenin M A'sı otuz iki ile çarparsam on altı gram yapar. Soru dört. Bir tepkimenin ısısı aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Tepkime ısısı tepkimenin mekanizmasına bağlı değildir. Onun haricinde katalizöre ve izlediği yola da bağlı değildir. Giren miktara, fiziksel haline, girenlerin türü, tepkime sonucunda oluşan maddelerin türü, maddelerin cinsine bağlıdır. Soru beş. Yukarıda verilen değişimlerden hangileri dışarıya ısı vererek gerçekleşir? Isı vererek gerçekleşmesi demek egzotermik demek. Birincisi iyonlaşma enerjisini gösterir. Şöyle de düşünebilirsiniz. Elektronun tersine ısıyı yazarsanız işlemi daha rahat görürsünüz. Isıyı yazdım. Gördüğünüz gibi birincisi endotermiktir. İkincisi gazdan sıvıya geçmedir, yoğunlaşmadır. Yoğunlaşma egzotermik bir olaydır. Üçüncüsü oksijenle hidrojen yanıyor, yanma olayıdır. Yanma olayları da egzotermik olaylardır. O yüzden doğru cevap iki ve üç olur. Soru altı. Yukarıda verilen olayların hangisi ısı veren egzotermik olaylardır? Buharlaşma ısı alan olaydır. Propanın yanması ısı veren olaydır. Sönmemiş kirecin suda çözünmesi. Kireç baz özelliği gösterir. Suda çözündüğü zaman dışarıya ısı verecektir. O yüzden doğru cevap Diyarbakır olur. Soru yedi. Yukarıda verilen değişim entalpi türü eşleş-, eşleştirmesi yanlış yapılmıştır. Katıdan sıvıya geçmek, pardon, katıdan gaza geçmek süblimleşmedir. Doğrudur. Gazdan sıvıya geçmek yoğuşmadır. Doğrudur. Nötrleşme H artı asitten gelir, O H eksi bazdan gelir, nötrleşme olur. Katının suda çözünmesidir. Katı suda hale geldi, çözünme ısısını gösterir. İyonlaşma enerjisi yanlıştır. X elektron alıyor, elektron ilgisi olmalı. Elektron ilgisi. Hatta birinci elektron ilgisidir. Dördüncü, beşinci seçenek yanlış olur.
Soru sekiz. Isı veren tepkimelerle ilgili hangileri doğrudur? Toplam entalpi miktarı azalır. Doğrudur. Bunu grafiğinden de anlayabilirsiniz. Yüksek değerden gelip alçak değere gelecektir. Gördüğünüz gibi entalpi değeri büyük değerden küçük değere geldiği için azalır. Sistemin iç enerjisi artar diyor. Dışarıya ısı verdiği için, sistemin içinden vereceği için azalır olmalı. Tepkimede açığa çıkan ısı ürünlerin toplam entalpileriyle girenlerin toplam entalpileri arasındaki farka eşittir. E bu zaten delta H'ın tanımıdır. Ürün eksi giren şeklinde yazılır. Bu da doğrudur. O yüzden doğru seçenek C seçeneğidir. Soru dokuz. Standart koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimenin delta H değerini hesaplayabilmek için hangisi gereklidir? Hidrojenin yanma ısısı, karbonmonoksitin yanma entalpisi, H iki O gazının buharlaşma ısısı. Hidrojenin yanmasını yazarsak hidrojen oksijenle yanacak, su oluşturacak. İkinci denklem C O'nun yanma ısısını yazarsak oksijenle yandı, karbondioksit oluştu. Üçüncüyü yazarsak H iki O sıvısı H iki O gazına dönüşecek. Buradan dikkat ederseniz ikinci denklemden karbondioksiti buluruz. İkinci denklemi kullanarak. Burada su sıvı olduğunu düşünürsek birinci denklemle üçüncü denklemi beraber kullanmamız lazım ki suyun gaz halini bulalım. Böylece bütün tepkimeleri kullandığım için E seçeneği doğru olur. Soru on. yirmi beş derecede yüz mililitre sıfır nokta iki molar sodyum hidroksit çözeltisi yeterince hidrojen bromür ile tepkime sonucunda sıfır nokta yirmi sekiz kilokalori ısı açığa çıkmaktadır. Sodyum hidroksitin molar nötrleşme ısısı ne kadardır diye soruyor. Sodyum hidroksit hidrojen bromürle tepkimeye girdi. Ben buradan mol sayısını bulmam lazım. Molarite çarpı hacim sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül birden sıfır virgül sıfır iki mol olur. Sodyum hidroksit sıfır virgül sıfır iki mol. Ne kadar açı, ısı açığa çıkmıştı? sıfır virgül yirmi sekiz kilokalori. Benden molar dediği için bir molini istiyor. bir moli için ne kadar ısı açığa çıkar diyeceğim. İşlem yaparsam on dört kilokalori yapar. Yalnız bu nötrleşme ısısını sorduğu için delta H olarak göstereceğim. Isı açığa çıkması işaretinin eksi olduğunu gösterir. on dört kilokalori yapar.
Soru on bir. kırk derecede bulunan bir kilogramlık suyun bulunduğu kap sekiz bin üç yüz altmış joule enerji kaybederse suyun son sıcaklığı kaç derece olur? Enerji kaybetmesi suyun sıcaklığının düşmesi anlamına gelir. O yüzden kırk derecenin aşağısında olmalı. altmış, elli iki, kırk iki olamaz zaten. Biz Q eşittir M çarpı C çarpı delta T formülünde yerine yazarsak sekiz bin üç yüz altmış kütlesi bir kilogram bin gram olarak yazabilirim. C'si dört virgül on sekiz. Buradan son sıcaklığı bulmam gerekir. Daha doğrusu sıcaklık farkını bulmam gerekir. Sıcaklık farkını da delta T ile göstereyim. İşlem yaparsam açığa çıkan sıcaklık farkı iki derece olur. Biz ısı kaybettiğini söylemiştik. O yüzden iki derece sıcaklığın düşmesi gerekir. kırktan da iki dereceye çıkarırsam son sıcaklığı otuz sekiz derece olur. Soru on iki. Metan gazının yanma tepkimesi aşağıda verilmiştir. kırk sekiz gram metan gazının yeterince oksijen ile tepkime sonucunda açığa çıkan enerji yirmi beş derecede on iki litre suyun sıcaklığını kaç derece yapar diye söylüyor. Isı açığa çıktığı için açığa çıkan ısı sıcaklığını yirmi beş derecenin üzerine çıkmasını sağlayacaktır. İşlem yapalım. C H dört gazı. Önce molünü bulmam lazım. Kütle bölü M A'dan. Kütlesi kırk sekiz, M A'sı on altıdan üç mol yapar. Buraya üç mol yazdım. Dikkat ederseniz bir mol C H dört için iki yüz on iki, iki yüz on iki kilo kalorilik ısı açığa çıkıyor. O zaman üç molü için ne kadar ısı açığa çıkar dersem, buradan işlem yaparsam altı yüz otuz altı kilo kalori yapar. Bu ısıyı Q eşittir M çarpı C çarpı delta T ile yerine yazmam lazım. Isı miktarı altı yüz otuz altı, kütlesi yoğunluğu bir olduğu için on iki litreyi direkt on iki kilogram olarak alabilirim. C'si bir, delta T'si ne olacak? Onu bulmam gerekiyor. Buradan delta T elli üç derece çıkar. Demek ki sıcaklık yirmi beş dereceden elli üç derece daha fazla artmalıdır. Biz yirmi beş derece ile elli üçü toplarsak son sıcaklığı bulmuş oluruz. Buradan da son sıcaklık yetmiş sekiz dereceye kadar çıkacaktır.
Tepkimelerde enerji ve hesaplamalarla ilgili diğer testimize geldik. iki litre sıfır nokta üç molar sodyum hidroksit ile bir litre sıfır nokta üç molar hidrojen fosfat çözeltisi karıştırılarak tam verimli olarak tepkime gerçekleştiğinde on beş kilokalori enerji açığa çıkmaktadır. Buna göre sodyum hidroksitin nötrleşme entalpisi kaç kilokalori olur? Önce denklemi yazayım. Sodyum hidroksit hidrojen fosfatla nötrleşecek. Nötrleştiği zaman sodyum fosfat ve su oluşacak. Denkleştirmek için hidrojen burada üç tane, O H bir tane. O H sayısını üç ile çarparsam, su sayısını da üç ile çarparsam tepkime denkleşmiş olur. Burada molleri bulmam lazım. Molarite çarpı hacim sıfır virgül üç çarpı ikiden sıfır nokta altı mol sodyum hidroksit yapar. Aynı şekilde sıfır virgül üç çarpı birden sıfır nokta üç molde hidrojen fosfat yapar. Denklemde yerlerine yazıyorum sıfır nokta altı mol, sıfır nokta üç mol. Bunlar bire üç oranında tepkimeye girer. Sodyum hidroksitten sıfır nokta altı mol girerse hidrojen fosfattan sıfır nokta iki mol tepkimeye girer. Dikkat ederseniz tepkimeye giren sodyum hidroksit sıfır nokta altı moldür. sıfır nokta altı mol sodyum hidroksit için açığa çıkan ısı on beş kilokaloridir. Bana soruda molar dediği için bir molünü almam gerekir. bir mol sodyum hidroksit için açığa çıkan ısı ne kadardır diye hesaplamam gerekir. Buradan hesaplayacağım değer yirmi beş kilokalori olur. Açığa çıkan ısıyı biz nötrleşme entalpisi olarak yazarken eksiyle gösteririz. Çünkü olay egzotermiktir. Eksi yirmi beş kilokalori olur. A seçeneği doğru olur. Yukarıda verilen tepkimelerde ısı ve entalpi değişimleri arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir? Birinci denkleme bakarsak suyun gaz hali oluşuyor. İkinci denklemde suyun sıvı hali oluşuyor. Üçüncü denklemde ise suyun katı hali oluşuyor. Ve dikkat ederseniz suyun iki molü oluşuyor katı hali. Biz burada Q bire yüz dersek Q iki yüzden büyük olmalı, iki yüz olsun. Q üç bunlardan daha büyük olmalı, üç yüz olsun. Çünkü gazın sıvıya dönüşmesi için dışarıya enerji vermesi lazım. O da Q bir değerinin Q ikiden geçerken büyümesine. Yine sıvı halin katı hale dönüşürken ısı vermesine neden olur ve Q ikinin Q üçten daha küçük olmasına neden olur. Aynı şekilde delta H'ları yazarsam delta H bir eksi yüz olur. Delta H iki eksi iki yüz olur. Delta H üç de eksi üç yüz olsun. Ben bunları sıralarsam Q üç büyüktür. Q iki büyüktür Q bir şeklindedir. Delta H'ları sıralarsam delta H bir büyüktür. Delta H iki o büyüktür. Delta H üç şeklinde olacaktır. Bu da B seçeneğinde görülmektedir. Soru üç. Tepkimesine göre yedi gram C N H iki N artan su olarak yakıldığı zaman yetmiş bir kilokalori ısı açığa çıkmaktadır. Buna göre N değeri nedir diye soruyor. C N H iki N karbon yerine on iki, hidrojen yerine bir yazarsam buradan on dört N gram alabilirim bir molünü. bir molü on dört N gram olan C N H iki N yakıldığı zaman iki yüz seksen dört kilokalori ısı açığa çıkmaktadır. Bana yedi gramı için ne kadar ısı açığa çıktığını söylüyor? yetmiş bir kilokalori ısı açığa çıktığını söylüyor. Buna göre N değeri nedir diye hesaplamam gerekir. on dört N çarpı yetmiş bir, yedi çarpı iki yüz seksen dört. Buradan işlem yaparsam çıkan sonuç N değeri iki olur. Soru dört. Tepkimesi aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Endotermik, ısı girenlerdedir. Doğru. C S ikinin molar oluşum ısısı. Dikkat ederseniz elementlerinden oluşuyor. O zaman bu tepkimenin delta H'ı artı yirmi bir aynı zamanda C S ikinin bir molünün oluşum ısısıdır. Tepkimenin delta H'ı artı yirmi bir. Yukarıda yazdık. Ürünlerin potansiyel enerjileri toplamı girenlerden büyüktür. Delta H ürün eksi giren. Sonucun pozitif çıkabilmesi için ürünlerin enerjisinin girenlerden büyük olması gerekir. Tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi geri aktifleşme enerjisinden küçüktür. Yanlıştır. Biz hız konusunda göreceğiz. İleri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkararak da delta H'ı bulabiliriz. Sonucun pozitif çıkması için ileri aktifleşme enerjisinin geri aktifleşme enerjisinden büyük olması gerekir. Soru beş. Aşağıdaki olaylardan hangisi delta H sıfırdan küçüktür? Yani egzotermiktir diye soruyor. Bağın oluşumu egzotermik bir olaydır. Onun dışında elektron koparmak, bağın kopması, demirin erimesi, süblimleşme, bu olayların hepsi endotermik olaylardır. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi endotermik tepkimeler için doğrudur? Tepkime ısısı pozitiftir, doğrudur. Enerji bakımından girenler kararlıdır. A artı B artı ısı eşittir C. Isı kimin yanındaysa o daha kararlıdır. Burada A B girendir, girenler kararlıdır. Yüksek sıcaklıkta sıcaklığı yükseltirsem tepkime C'nin olduğu yöne, yani ürünlere doğru kayar. Ürünler daha kararlı olur.
Tepkime sürekli ısı almalıdır. Bu tepkimenin devamlılığı için geçerlidir. Sistemin iç enerjisi artar. Kendi enerjisini sisteme vereceği için sistemin iç enerjisi artar. Ürünlerin ısı kapasitesi girenlerden yüksektir. Delta H ürün eksi giren, sonucun pozitif çıkması için ürünlerin enerjisinin girenlerden daha büyük olması gerekir. Bu yüzden hepsi doğrudur. Soru yedi. Yukarıda verilen olay ve delta H eşleşmelerinden hangileri doğru verilmiştir? Suyun elektrolizi endotermik bir olaydır. O yüzden birincisi yanlıştır. Nötrleşme egzotermik bir olaydır. İkincisi doğrudur. Elektron ilgisi. Elektron ilgisi elektron almaktır. Elektron alma olayı egzotermik bir olaydır. Burada şundan da bahsedelim. Elektron ilgisi sadece bir ametallerin birinci elektron ilgisi egzotermiktir. Ametallerin birinci elektron ilgisi dışındaki elektron ilgileri endotermiktir. Onun dışında metaller, soy gazlar elektron almak isterse dışarıdan ısı almak zorunda. Yani metallerin ve soy gazların elektron ilgisi de endotermik olacaktır. O yüzden doğru seçenek burada B seçeneğidir. Soru sekiz. Yukarıda verilen hal değişim olaylarındaki entalpi değişimleri arasındaki ilişki hangi seçeneklerde doğru olarak verilmiştir diyor, soruyor. Biz X katısı, X sıvısı ve X gazı olarak düşünelim. Biz katının enerjisini on, sıvının enerjisini iki yüz, gazın enerjisini beş bin alalım. Çünkü en yüksek enerjili olan nedir? Gazdır. Bu yüzden. Burada dikkat ederseniz birincisi sıvıdan gaza geçti. iki yüzden beş yüze artış var. dört bin sekiz yüz şeklinde alalım. Aradaki farkı alalım. Katıdan gaza geçti. ondan beş bine geçti. dört bin dokuz yüz doksanlık bir enerji artışı var. Katıdan sıvıya geçti. ondan yirmiye geçti. ondan iki yüze geçti. Çıkarırsam yüz doksan yapar. Sıralarsam en büyük iki olur. Sonra bir olur. Sonra üç olur. B seçeneğinde doğru cevabı görürsünüz.
Soru dokuz. Yukarıda ısıca yalıtılmış sabit basınçlı kaplarda gerçekleşen tepkimelerde kapların hacimleri artmaktadır. Buna göre yukarıdaki tepkimelerden hangileri kesinlikle egzotermiktir? P V N R T çizmemiz lazım. Sabit basınçlı kap dediği için basıncı eledim. R'yi eledim. Mol sayısı dikkat ederseniz gazın mol sayısı birden ikiye molü artıyor. Molünün artması hacmi arttırmış olabilir. Sıcaklık hakkında burada yorum yapamam. Sıcaklık artabilir, azalabilir. O yüzden bir kesin değil. İkinci seçeneğe geçersek P V N R T. Basınç sabitti. Gazın mol sayısına bakıyorum. üçe üç eşit. iki, bir daha üç. üçe üç eşit. Mol sabit. Tepkimenin egzotermik olabilmesi için, hacmin artması için mecburen sıcaklığın artması lazım. Sıcaklığın artması için de tepkimenin egzotermik olması gerekir. O yüzden ikinci seçenek olur. Üçüncü seçenekte P V eşittir N R T'yi yazıyorum tekrar. Basınç sabit, R sabit. Katıyı almıyorum. Dikkat ederseniz gazın katsayısı iki, gazın katsayısı iki. Mol eşit. Hacmin artabilmesi için mecburen sıcaklığın artması gerekir. O yüzden üçüncü seçenekte olur. Doğru cevap Diyarbakır olur. Onuncu soru tepkimesi ile ilgili hangileri doğrudur? Tepkimenin gerçekleştiği ortamın sıcaklığı artar. Doğru bir ifadedir. Çünkü tepkime egzotermiktir. Isı verendir. Vermiş olduğu ısıyla ortamın sıcaklığını artıracaktır. Tepkimenin entalpisi grafiği aşağıdaki gibidir diyor. Bir defa azot ile hidrojen elementtir. Elementse bunların ısıları sıfır olmalıydı. Yani sıfırdan başlamalıydı. Azot ile hidrojenin element olduklarından dolayı. O yüzden ikinci seçenek olmaz. üç nokta dört gram N H üç oluşması için iki nokta iki kilokalorik ısıya ihtiyaç vardır. Bir defa oluşması sırasında ısı açığa çıkıyor. Isıya ihtiyacı olmaz. Isı açığa çıktığı için yanlış bir ifadedir. O yüzden A seçeneği doğrudur. on birinci soru. Buna göre aşağıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır diye soruyor.
Birincide magnezyum elektron veriyor. Elektron vermesi endotermik bir olaydır. Doğrudur. Klor molekülü atomlarına parçalanıyor. Yani bu bağın kırılmasıdır. Endotermik bir olaydır. Doğrudur. İkincisi elektron ilgisidir. Yalnız bu ikinci elektron ilgisidir. Çünkü oksijen eksi birden eksi ikiye çıkıyor. İkinci elektron ilgisi, ikinci, ikinci elektron ilgisi egzotermik değil, endotermik bir olaydır. Ametallerin sadece birinci elektron ilgisi egzotermiktir. Katıdan gaza geçmek süblimleşmektir, ısı alan bir olaydır. Flor elektron alıyor. Elektron alması dışarıya ısı vermesi anlamına gelir. O yüzden E seçeneği de doğrudur. İstediğimiz cevap C seçeneğidir. Soru on iki. Tepkimesine ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği yandaki şekilde verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diye soruyor. X Y'nin molar oluşum ısısı yirmi beştir diye soruyor. Dikkat ederseniz potansiyel enerji kırk. Bu X Y ile bir bölü iki Y ikinin toplamı kırktır. Burada Y iki elementtir. Oluşum ısısı sıfırdır. O yüzden X Y'nin oluşum ısısı kırk kilojül olur. A seçeneği yanlış olur. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi. Biz bunu hız konusunda göreceğiz. Gösterdiğim yerdir tepe değeriyle ürünlerin enerjisi arasındaki farktır. Yani yüz otuz eksi doksan bana kırkı verir. Doğru bir ifadedir. Tepkime gerçekleşirken ortam soğur. Tepkimenin delta H'ını bulursam ürün eksi giren. Ürünlerin enerjisi doksan, girenlerin enerjisi kırk. Artı elli. Tepkimenin ısısını verir. Sonucun artı çıkması endotermik ısı alması anlamına gelir. Ortamın ısısını alırsa ortam soğur. Tepkimenin delta H'ı artı ellidir. Bulduk. Aktifleşmiş kompleks tepe değeridir. Tepe değeridir. Gördüğünüz gibi aktifleşmiş kompleks yüz otuzu gösteriyor. İstediğimiz cevap A seçeneğidir.